Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları kırk ikinci bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir çemberde uzunluk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B yarım çemberin çapı, C A F açısı eşittir B A F, yani burada A F açıortay, A C F açısı kırk beş derece, D E uzunluğu üç santimetre, E F uzunluğu da bir santimetre. Yukarıdaki verilere göre E C uzunluğu yani x kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bizim burada yapabileceğimiz şeyler çapa odaklanacağız ilk önce. Şimdi dikkat ederseniz ben burada B ile C'yi birleştirdiğimde A C B açısı çapı gördüğü için A C B açısı doksan derece olur. Yani şurası da gördüğünüz gibi kırk beş derece gelmiş oldu. E bu dolayısıyla burada C F de açıortay oldu. A B C üçgeninde C F açıortay, A F açıortaysa burada B F de açıortay olur. Onu da şöyle not edelim. Burası da yine açıortay olmuş oldu. Aynı zamanda bir üçgende iki tane açıortayın arasındaki açı, yani iki tane eş açıortayın arasındaki şu açı mesela doksan artı C açısının yarısıdır. Yani onu da şöyle yazalım. Gördüğünüz gibi burada oluşan A F B açısının ölçüsü doksan artı doksan artı C köşesinin yarısıdır. Yani C köşesi toplamda doksan olduğu için doksan artı doksan bölü ikiden gördüğünüz gibi doksan bölü iki kırk beş, doksan artı kırk beşten orası yüz otuz beş derece geliyor. Yani burada oluşan A F B geniş açısı gördüğünüz gibi yüz otuz beş derece. Onun bütünleri de dolayısıyla yüz seksene tamamlayacak. Şurası gördüğünüz gibi kırk beş derece oldu. Şimdi daha sonra ben burada A ile D'yi birleştirirsem yine çapı gördüğü için A D B açısı yine burası doksan derece olur. E, dolayısıyla burada oluşan A D F üçgenine bakarsanız kırk beş doksan kırk beş üçgeni olmuş oldu. Yani şurası kırk beş derece. E, kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için D F uzunluğu toplamda dört olduğu için A D uzunluğu da dört olur. dört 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 kök iki olacağı için hipotenüs, yani buradaki A F uzunluğu da gördüğünüz gibi dört kök iki olmuş oldu. A D E üçgeni de üç dört beş üçgeni geleceği için burada A E uzunluğu da gördüğünüz gibi beş geldi. Şimdi bundan sonra fark etmemiz gereken olay şu. E burada A E F üçgeni ile A C F üçgenine bakarsanız burada kırk beş dereceler aynı. Bakın burada kırk beş derece var. E burada da gördüğünüz gibi kırk beş derece var. Eğer ben birer tane açıyı da ortak bulursam bu üçgenler benzer olur. E baktığınız zaman zaten burada A E F üçgeninde mesela burada nokta var. Aynı şekilde A C F üçgeninde de bu nokta var. E, dolayısıyla nokta kırk beş, mesela şuradaki açıyı da şöyle gösterelim çift çizgiyle. Aynı şekilde A C F üçgeninde de nokta ortak açı. Dolayısıyla şurası da gördüğünüz gibi yani kırk beş derece. Burası da yine çift çizgi olur. O benzerliği de düzgün bir şekilde yazalım yine. A E F üçgeni ile Benzerdir. Bakın A E F üçgeninin A'sı ile A C F üçgeninin A'sı aynı. A E F üçgeninin E'si ile A F C üçgeninin F köşesi aynı. A E F üçgeninin F'si kırk beş, A C F'nin de C'si kırk beş derece olduğu için onlar aynı. E, dolayısıyla bu benzerliği kurduktan sonra oranlamaları yazarsak, e, mesela burada A E F üçgeninden başlıyorum. Yani şu gösterdiğim üçgenden başlayalım. E, kırk beş derecenin karşısında burada beş var. E, büyük üçgende yani A C F üçgeninde kırk beş derecenin karşısında gördüğünüz gibi dört kök iki var. Aynı şekilde A E F üçgeninde bu E açısının karşısında, yani şu çift çizgiyle gösterdiğimiz açının karşısında gördüğünüz gibi dört kök iki var. Aynı şekilde A C F üçgeninde de bu çift çizginin karşısında A C kenarı yani beş artı x var. E buradan içler dışlar yaparak artık x'i bulabiliriz. E burada zaten içler dışlar yaptığınızda gördüğünüz gibi yirmi beş artı beş x eşittir. dört kök iki ile dört kök ikiyi çarparsam otuz iki. E buradan beş x eşittir gördüğünüz gibi yedi. X de yedi bölü beş olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.